Al evladım. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Lamia? Ne oldu kızım, neyin var?
Yok bir şeyim.
Niye ağlıyorsun?
Hiç.
Nasıl hiç kızım? İnsan durup dururken ağlar mı? Birinden azar filan mı işittin?
Zorlama baba. Belli ki söylemek istemiyor.
Söylesin de bilelim oğlum. Sadece evimizin bir çalışanı değil o. Şükrü Bey'in emaneti. Kendileri hırpalar ama biz kaşımızı çatsak laf ederler. Olmaz.
Sizlerle bir ilgisi yok, inanın.
Peki. Öyle olsun bakalım. <clears throat> Ha. Vara yoğa ağlayanları hiç sevmem. Bunu da bilmiş ol. Tamam mı?
Tamam.
İyi. Cemil. Prenses Cavidan'a bir nişan hediyesi aldım. Şahane, şahane. Gel de bir göstereyim.
Ha bir dakika baba, hemen geliyorum.
Dur.
Seni Kenan mı ağlattı? Yalan söyleme. Ne oldu? Aranız mı bozuldu? Gece seni Kenan'ın evinden gizlice çıkarken gördüm. Yoksa işi bitti diye sepetledi mi başından? Öyle olacağını bilmen lazımdı. Ne ağlıyorsun? Nişanlı adamla birlikte olurken düşünecektin.
Ben...
Aa, yoksa bilmiyor muydun nişanlandığını?
Bırakın beni, ne olur gideyim.
Cemil!
Geliyorum. Bilmiyordun değil mi? Yazık sana. Sonra konuşacağız.
Lamia? Ne yaptın sen?
Bilmiyordum Leyla Hanım. Vallahi billahi nişanlı olduğunu bilmiyordum.
Ah Kenan ah.
Benim suçum. Aptallık ettim. Düşünemedim. O koskoca Hüseyin Kenan. Ben kimsesiz Lamia. Düşünemedim. Edepsiz bir kız değilim, yemin ederim. Sevdiğim için, çok sevdiğim için.
Tamam tamam.
Şimdi ne yapacağım ben? Hepiniz öğrendiniz. Ne gözle bakacaksınız bana? Kimse bilmez ki. Nasıl yaşarım ben bununla, ne yaparım? Şimdi siz de göndereceksiniz beni. Yine sokakta kalacağım. Kovarsınız tabii, hakkınız. Ama şuna inanın ki ben kötü bir kız değilim. Bana inanın.
Ah canım benim. Hiçbir yere gitmiyorsun Lamia. Kimse göndermeyecek, merak etme. Kimsenin haberi olmayacak. Ağlama artık, tamam mı?
Sahi mi?
Aramızda kalacak, merak etme.
Cemil Bey de biliyor.
O da söylemeyecek. Güven bana.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.